Bu bestenin şahsi hayatımla hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Sadece GüneyCan Genç kardeşimin yaşadıklarını besteye döktüm. Hediyem olsun kardeşim. La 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 lay lay lay. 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 Gözlerin gözlerime değdi. Yüreğim kendinden geçti. Hele ki o gamzeleri yaktı benim gençliğimi. Kimse bilmemişti seni. Anlatamadım ki sevgimi. Anlamazlar ki beni. Kaybettirdim benliğimi. Siktir git demiştim sana. İşte o gece rüyamda seni gördüm, anladım. Sanırım sana bağlandım. Aşk nedir diye soranlara seni anlattım ben onlara. Aşk nedir diye soranlara seni anlattım ben onlara. Özürler mi dilemedim, kapına mı dayanmadım? Delicesine tutuldum, koştum peşinden yoruldum. Oturdum şimdi bir parka, elimde üçlü sigara. Dertler başımı yaktı, burada dönsün be kanka. Kan çanağı gözlerimle, tribe girmiş benimle. Kafamdaki maddeyle, bekliyorum aynı yerde. Aşk nedir diye soranlara seni anlattım ben onlara. Aşk nedir diye soranlara seni anlattım ben onlara. Koştun geldin yanıma, atlamışım boynuma. Halis gördüm galiba, İnanamıyorum bunlara. Seni seviyorum dedin, gizliden bir gülümsedin. Bir de elimi tutup geleceğimsin dedin. Sonumuz gelmesin bizim, ayrılık demesin bilin. Benimle atsın hep kalbin, mutluluğumsun meleğim. Aşk nedir diye soranlara seni anlattım ben onlara. Aşk nedir diye soranlara seni anlattım ben onlara. La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay.